Ulan. Yemin ederim kola basmaktan parmaklarım ağrıdı. Bu Nitara'da var ya. Kim güçlendirdi abi bu karakteri? Ya düştü yine combo. Ulan şimdi var ya beş yüz vurur kafama. Abi tek yakalayışta dört yüz kırk ne? Ah yemin ederim parmaklarım acı çekiyor şu an. Bu PlayStation kolunu bu kadar sert yapan ne ki? Abi yakaladı yine, hayır. Ah. Aha. Eyvah düştü combo. Abi hayır ya. Klavyeden mi denesem, ne yapsam, parmaklarım acı çekiyor artık gerçekten. Ya burada da otuz bin tane tuş var kardeşim. Hayır. Hayır, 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 hayır. Abi adam resmen spamla kazanıyor. Ah. Ee yeter be. Kim ki bu? E görünürde kimse... Bu da ne? Maestro mu? Q R D Maestro. Oo. Epey iyi gözüküyor. Eh, jelatinini sökeceğim. Ne kadar inceymiş. Tamam. Bakalım. Direkt çalıştı mı? Rengarenk. Hadi bir de bunu deneyelim.
Wow, parmaklarımı hiç ağrıtmıyor. Epey rahatmış gerçekten. Mortal Kombat'ta bu kadar iyi olmasına çok şaşırdım. Hop, bomba çatır çatır çıkıyor. Bam bam bam, yak bakalım. Ah, breaker attı. Harbi temiz çıkıyor kombolar. İşte bu. Brutality bebeğim. Parmaklarım acırdı önceden. Efendim bu gördüğünüz Maestro S üç. Q R D markasının yeni leverless controller'ı. Gerçekten dövüş oyunlarında aşırı kaliteli ve parmaklarınızı ağrıtmayacak cinsten harika bir ürün. Hem kablolu hem de kablosuz seçenekleriyle kullanacağınız Maestro S üç piyasada eşine az rastlayacağınız türden bir leverless. Neredeyse iki senedir YouTube üzerinde dövüş oyunları oynuyorum. Ve bana en çok gelen sorulardan birisi abi kontrolcü mü daha iyi klavye mi olmuştu. Bu sorunun bir benzeri de yine çok sorulan abi arcade stick ve hitbox diye bir şey varmış. Çok iyiymiş biliyor musun? Gibi şeylerdi. Hazır artık bir hitbox sponsorumuz da olmuşken bu sorunun cevabını verme vaktimin geldiğini düşünüyorum. Özellikle Türk komünitesinde abi arcade stick ya da hitbox'la oynuyorsa yenmesi normal zaten filan gibi birkaç bahane de çok duyduklarım arasında. Ama işler pek öyle değil. Klavyede tuş çıkmıyor diye bol bol söyleniyor olabilirsiniz. E yani ben olsam ben de söylenirdim. yüz iki tane tuş arasından doğrularına basmak epey zor bence. E peki klavye ile en iyi alternatif ne? Özellikle bir klavye oyuncusuysanız ya da eski tip bir kontrolcü kullanıyorsanız kendini ileri taşımak isteyen oyuncular için Maestro S üç gibi hitbox cihazların ciddi avantajı olabiliyor. Günümüze çıkmış bütün konsollara ve bilgisayarlara sizi en ufak şekilde uğraştırmadan tak çalıştır özelliğiyle karşımıza çıkan bu cihaz rakiplerini de kullanmış birisi olarak epey premium hissettiriyor. Butonlara basış hissi beklediğimin çok üzerinde ama beni asıl etkileyen kısım anlık tepkime hızının çok iyi olması. Açıkçası Q R D bu cihazı bana gönderdiğinde önce bir şaşırdım. Çünkü hiç beklemediğim bir tuş kombinasyonu var. Baş parmağınızla zıplama yapıyorsunuz. Yani bu klavyede boşlukla zıplama yapıp W A S D ile hareket etmek gibi. Ama alıştığınız zaman beni çok çok ileriye götürdü. Bundan sonrasında ciddi derecede bunu kullanmayı düşünüyorum. Mortal Kombat'ta beni çok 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 şaşırttı. Hitbox daha önce kullanmamıştım ama bol bol arcade stick denemiştim. Ve arcade stick'te hareketleri çıkartmak Mortal Kombat'ta bence çok zor bir şey. Özellikle blok tuşunun uzakta olması, hareket şemasını kolla yapmaya çalışmak geri ileri vesaire epey zor geliyordu bana. Ama bununla oldukça rahat bir şekilde çıkartabildim. O açıdan Mortal Kombat deneyimlerimin aşırı pozitif ve bu kadar pozitif olmasına ben de şaşırdım açıkçası. Bir de açıkçası bu benim rahatsızlığım ama sizde oluyor mu bilmiyorum. Yeni nesil konsollarda çok fazla Sert buton var. Kontrolcülerini aşırı sert butonlardan yapmışlar. Sanırım sağlam olması açısından. Ancak önceki nesilde daha yumuşak butonlar kullanılıyordu. Bu cihazda butonların birbirine böyle ayrı ayrı olması beni çok rahatlattı. Parmak uçlarımda egzama hastası olan birisi olarak söylüyorum. Hiç sıkıntı yaşatmadı. Ben normal kontrolcüler kullanırken epey parmaklarımı acıtıyor, hatta bazen su toplatıyor. Bunun önüne geçti diyebilirim Q R D'nin bu cihazı. Özellikle bir klavye oyuncusuysa bunda ustalaşarak yeteneğini epey yükseltebilir diye düşünüyorum ki ben kolu bırakıp buna dönmeyi düşünüyorum ciddi ciddi. Rahatlattı beni çünkü. Eğer eski tarz Atari oyunlarını da seviyorsanız, ki ben bayılırım, yüz yetmiş gigabaytlık söylemesi ayıp bir Atari oyunu koleksiyonum var. Ve bu Atari koleksiyonundan kaynaklı olarak da onu değerlendirebileceğim bir şey arıyordum. Bu cihaz bana ilaç gibi geldi. Birine giderken mesela arkadaşlarla bizim bir alışkanlığımız vardır. Arada bir birbirimizin evine gidip bir Street Fighter, Mortal Kombat falan çeviririz. Direkt böyle koltuk altıma <laughs> alıp gidebilirim. Hatta çantaya falan da çok rahat bir şekilde atabilirim bu cihazı. Birçok profesyonel oyuncu tercih ediyor. Belki adını söylemek çok doğru olmaz. Sonuçta bu bir reklam videosu ama hepinizin çok sevdiği bir Reptile oyuncusu var YouTube üzerinde. Profesyonel bir oyuncu ve o da bu tarz cihazlardan kullanıyor. Ben kablosuz oynayacağım diyenler için de Type-C şarj aletiyle otuz saate kadar, evet tam otuz saate kadar gidebiliyor şarj ömrü. Bu bence epey yüksek ve rahatlatıcı bir rakam. Çünkü her yere sürekli kablo ile bir şeyler taşımak, özellikle elinizdeki cihaz ağırsa çok saçma olabiliyor. Bunun hafifliği ve rahatlığı da epey iyi diyebilirim. İşin sonunda Ip Man'ın da dediği gibi kazanıp kaybetmek stillerle alakalı değil, seninle alakalı. Ama kim işini biraz kolaylaştırmak istemez ki, değil mi?